There shall never be another dawn.
Corvette, Corvette, hop in a motherfucking jet like.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kombin videosu çekiyorum. With a little twist. Çünkü koronayım. Evet. Şaka değil gerçekten. Ama onunla ilgili tamamen ayrı bir vlog geliyor. Çekiyorum zaten. Bu süreci çekiyorum. Yeni kıyafetler aldığım için daha kışa uyarlı bir şey çekeceğim. Hadi başlayalım. Bu arada iki kulağımdaki küpeler farklı çünkü bunu değiştiremedim. Bana tek hayat veren şey şu yapraklarım şu an. Trendyol'dan aldım. Hadi başlayalım. İlk kombinim biraz eskilerden. Paris Hilton iki bin yıllarından bir kombin. Böyle bir kadife takım. Bu Guess minik çanta. Şöyle hafif ve şöyle katladım ki belimi daha ince göstersin diye. Sonra altına Alexander McQueen giydim ama hani herhangi beyaz bir şey olur. Ee, ve böyle bir inci kolyem var. Buna ihtiyacınız yok tabii ki ama ben de var diye takıyorum. Böyle.
Bu böyle. Böyle bir kombin. Bence bayağı güzel bu. Bir, bunlar eskiden Haneci'de satılıyordu. Takım başka renkleri de vardı. Ama eski Haneci'deydi. O yüzden şu an yok ama dolapta falan benzer takımlar satılıyor, bakabilirsiniz. Ben orada bayağı gördüm yani.
Boş bardak verir misin? D vitamini getireceğim.
Tamam. Haneci sweatshirt. Ee, bu pantolonlar Trendyol. Hafif böyle bej rengi. Biraz earthy tones'dan gidiyorum fark ettiyseniz. Kahverengi favori şeyim. Bir siyah gibi görünüyor ama değil vallahi kahverengi yani içindeki. Sonra bu çantayı dolaptan aldım. Yine ayağımda Alexander McQueen'ler var çünkü topuklular ve topuklu dediğim hani bayağı kalın topuklu. That's why bitch I'm wearing this. Bunu kesinlikle dışarıda giyerim hani net. Period. Period queen. <laughs> Yemin ederim saçlarım bile bu kıyafetle uyuyor. <laughs> Ayol. Evet, böyle bir kıyafet. Bence çok güzel. Hani yemin ederim tam bir Pinterest bo- e, board'undan çıkmış gibi. Bitch, I love it. Normalde yüzük falan da takardım da şu an kasamadım çünkü. Kasamadım yani yüzük takmaya. Period. Period.
Oh my God, what is that? Oh my God!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Oh, yeah.
Ee, bu Trendyol'dan aldım. Pantolonlarım Trendyol. İçimdeki tişört yine aynı. Böyle. Altında botlar var. Bu botları bir sürü Trendyol'da da böyle bot gördüm. Şöyle. Ee, ama mesela ayakkabıcılarda falan da var. Hani incir falan gibi. Bunlardan bilmiyorum. Annem almıştı. Beşiktaş'tan falan olabilir. Görün. Üzerimdeki şu şey. Ee, bunları zaten Trendyol'da her yerde görüyordum. Ama en çok şu kareli, kareli gibi olanı var. Hani siyah beyaz. Şunlar gibi. Onlar gibi olanı var. Ama herkes onu aldı diye ben onu almak istemedim. Beyazını aldım o yüzden. Bence çok güzel. Bunun içine ben mesela daha kış için tamam böyle daha soğuk. Yani şu an mesela bu diyeceğim şeyi giyebilirsiniz de bende olmadığı için öyle yapamadım. Böyle boğazlı uzun kollu bir kazakla ama yapışan içine giyebilirsiniz bence. Çok güzel olur. Bu da böyle. <laughs> Çantamda Pull and Bear. Dolapta vardı bundan. Böyle. Ama mesela e, artık bayağı benzerleri çıktı. Yani böyle montumsu çantaların. Ama ben bu çantanın büyüklüğünü falan çok seviyorum. Yemin ederim her yere, okula da bunu götürüyordum yani. <laughs> Böyle. <laughs> Şimdi ben malım amık. Çünkü I could just do this easily. Ama yapmadım. Gerçi yine aynı mallıkta görünüyor. Böyle daha iyi sanki. İşte videonun geri kalanına böyle devam edeyim. Bunları çekiyorum sizin için. This is the fit. Saçlarımı da annemin karnından aldım. Yoruldum şu an. Daha fazla kombin yapmaya kasamıyorum ama kasacağım, merak etmeyin. Götüme bir şey girdi akıyor. Neyse. Şimdi bu videoyu biraz vlog'a çevireceğim çünkü sıkıldım şu an. Ay bu botların yani çok güzeller. Topuğuna bak. Çok böyle iri bir topuğu var. Çok güzel. Boyumu uzattığı için bazı şeyleri paçasını kesmek zorunda kalmıyorum. Yoksa cüceyim. Evet. Şimdi, şimdi, şimdi başka kombin düşünüyorum. Aslında aklıma bir şeyler geliyor. Benim bir tane hoodie'm vardı. Şu an nerede bilmiyorum. Bir saniye, galiba dolabımda lan. Ana burada mı? Yok. Bu mu? Ayol. Ah, buldum lan. Buradaymış. <laughs> Bunu arıyordum. Şimdi o kadar. Bu kadar. Şimdi o hoodie ile bir şey yapacağım. Oğlan çocuğu kombini.
Umarım bu videoyu ben editliyorumdur ve güzel editlemişimdir. Güzel editlediysem Instagram'da paylaşacağım şeye güzel şeyler yazın. Eğer benim editlememi beğendiyseniz ki mutlu olayım. Biraz şey gibi. Lorray var ya. Lorray, Larisha, Larry. İşte o. Neyse anladınız. Onun edit şeyine aşıkım yani. Edit yeteneklerine. O yüzden ben de onun gibi editlemek istiyorum. Ve bu videoyu umarım onun gibi editleyebilmişimdir. Biraz amacım o yani. Bir de bir... Ay yoruldum ayol. Ay, ne yapıyorum ama? Şimdi ben başka kombin yapayım. Evet. Kaçıncı kombin bilmiyorum. Dört galiba. Evet dört. Beynim durdu da. Böyle bir kombin. Ee, buna büyük ihtimalle bere takardım ben. Pomponsuz siyah beremi takardım ama onu almaya kasamadım şu an. Ama bunu da takabilirdim. Bu daha güzel. Ay niye böyle bir mala benziyorum? Bir kafam böyle. Çanta olarak da bunu alırdım. İspek'in böyle bir tane bel çantası. Şeyden aldım. Kadıköy'de Gargamel'den. Biraz gereksiz pahalılar. Böyle. Maske takmayı unutmayın. Ben böyle kot ceket içine hoodie giymeyi çok seviyorum. Böyle buradan kapşonun çıkmasını falan. Bunu bence her türlü pantolonla, hatta bence sweatpants'te yani hoşufmanla falan bile giyebilirsiniz. Eldiven falan da takardım çünkü hava çok soğuk. Ellerim çok donuyor mesela. Beni dünyanın en uzun gösteren kombini falan. Evet, bu böyle bir kombin. İlk olarak üzerimde Hanici'nin şeyi var. Bu içten çıkma kollu tişört. Aşırı güzel bu yani, yemin ederim her saniye falan giyebilirim. Altında yine o botlar var. En uzun ayakkabım diye bunu giyiyorum. Bunu büyük ihtimalle böyle içime sokarım ama bol yani bayağı. Böyle de giyerim gerçi. Daha şimdilik böyle dursun. Yine yanına bu çantayı aldım çünkü her şeyle çok güzel gidiyor. Bu da böyle bir kombin. Pantolon dolaptan aldım. Bu Hanici, bu Pull and Bear, ayakkabı da annem almıştı, bilmiyorum. Beşiktaş falan olabilir, öyle bir yer. Ben bu kombini bayağı beğendim bu arada. Hiç giymemiştim daha önce.
Böyle. Ay ne yapıyorum, tövbe bismillah. Hey hey hey. Ee, Okey. Bu da böyle bir kombin. Üç katlı falan giyiniyorum. İçimde o az önce giydiğim içten çıkma kollu şey var. Üzerinde gömlek var. Üzerinde de Adax bir böyle fermuarlı sweatshirt var. Altında da böyle bir flare gibi bir pantolon var. Pantolon hani böyle. Bayağı rahat. Bunu aslında Hanici'ye yapacaktık ama sonra yapmadık. Bu altındakini. Yani Hanici etiketi var ama Hanici de çıkmadı yani. Ha bu arada yine bereyi takıyorum. Bu gömlek de dolaptan bu arada. Pantolon olarak ya bunu alırdım yine ya da bunu. Yanıma alacağım eşya sayısına göre. Bu biraz daha böyle evsiz kombini. Böyle. Bence bu bayağı rahat. Ben bunu büyük ihtimalle böyle e, şey okula giderken bile giyerdim bunu. Yani net. Çünkü böyle hani tam içinde rahat olma kombini, anlıyor musun? Ha yine botları giyiyorum. Bunun altına Converse de giyebilirim ama kasa var. Ama Converse daha güzel olabilir belki. Bilmiyorum. Bitch. Bitch, what the fuck? Ay, neden o kadar korkuncum? Transition queen. Tam yeter. Böyle. Böyle de giyerim bu arada bunu. Bunu böyle giyeceksem bunu takardım. Az önce bunu çektim mi? Hayır. Ama hani böyle giyerdim. Ama o kadar soğuk değilse böyle de giyerdim. Böyle. Bu başka bir fit. Şimdi üzerimde bir tane böyle e, kazak köpeğim. Pregnant. Böyle bir kazak var Zara'dan ama eski bayağı. Ablamın zaten. Ee, sonra altında böyle bir flare gibi bir şey var. Böyle bol bir pantolon. Trendyol'dan falan olabilir çünkü nereden aldığımı bilmiyorum. Ee, bu üzerimdeki tişört aslında bol büyük bir tişörttü. Ben kestim Trendyol'dan. Böyle.
Bunu böyle mesela hafif şık bir yere gidiyorsanız giyebilirsiniz. Bence bayağı güzel bir şey. Hani benzer bir şey de giyebilirsiniz. Ya da daha böyle New York City öyle bir şey istiyorsanız da ben bununla giyerdim. Şöyle bu arada kendi başına kombin. Sanırım bunların tipi daha böyle plazo diye geçiyor. Bu şu an giydiğim montu da ben e, Kanada'dan aldım. Guess mağazasından. Yani şurada yazıyor. Guess'ten aldım. Ama e, böyle Pull and Bear'da da falan da şeyde hani bayağı benzer aynıları var. Yani direkt bildiğiniz bir puffer jacket ama renkli bence güzel olur ama siyah da çok güzel. Böyle falan giyerdim hani. Daha böyle city. Bence bayağı güzel. Bu arada içindeki kombin tek başına çok güzel. Bralet giyerdim çünkü. Çünkü bu tişört çok kısa. O yüzden bralet giyerdim kesinlikle. Şimdi son kombinimi giymeye gidiyorum. Bu da son kombinim. Büyük ihtimalle bunu tam olarak şöyle giyerdim. Ama kombin olsun diye böyle. Tam olarak bunu giyerdim. Böyle yani. Çoraplarım babet çorabı bile değil. Ki normalde bu ayakkabıyla babet çorabı giyerim ama hani evet. Böyle. Bu arada e, bununla kombin yapmadım ama yine de göstermek istiyorum. Çünkü bu pantolonu çok seviyorum ama evet. Bu. Bu pantolonu da dolaptan aldım. Çok güzel. Bununla normalde kombin yapıyorum. Tam şu şekilde siyah tişört, bol. Sonra o. Sonra Converse'lerim. Ee, sonra kot ceket giymiştim en son üstüne. O bu videoda giydim kot ceketi. O kadar. Ve şimdi de bunu giyiyorum. Bu benim evde durma kombinim. Ayakkabıyı çıkarın. Evde tam olarak böyle geziyorum. Şimdi bütün odamı toplamam gerek. Çünkü odamın her yerinde kıyafet var. Ayakkabıyı geri giyeceğim. Çünkü boyum çok kısa. İkisi de Adax'tan. Üzerimdekilerin Adax, Adax. Çoraplarımı bilmiyorum. Ayakkabılar Vans. Sneaks Up'tan aldım sanırım. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten sabah hava karardı. Yani ben sabah giyinmeye başlamıştım. Neyse, sıkıntı değil. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. But you must be some kind of superstar. Bye.
There shall never be another dawn.
No!